Var edenin adıyla insanlığa aynen nur Bir gece yansıyınca kente Sibir dağından Toplar kirlerinden arındırır bir yağmur Kutlu bir zaferdir bu ebabil dudağından Rahmet vadilerinden boşanır abı hayat En müstesna doğuşa hamiledir kainat Yıllardır boz bulanık sulara yudumladın Bir pelikan hüznüyle yürüdüm kumsalları Yağmur seni bekleyen bir taş da ben olsaydım Hasretin alev alev içime bir an düştü Değişti hayal köşküm Gözümde viran düştü Sonsuzluk çiçeklerle donandı yüreğimde Yağmalanmış ruhuma yeni bir devran düştü Bir güzide mektuptur çağların ötesinden Ulaşır intizarın yaldızlı sabahına Yayılır o en büyük muştu pazartesinden Beyazlık dokunmuştur gecenin siyahına Susuzluktan dudağı çatlayan gönüllerin Sükutu yağar Sevinci dualar kadar derin Çaresiz bir takvimden yalnızlığa gün saydım Bir cezir yaşadım ki Yaşanmamış mazide Dokunduğun küçük bir nakışta ben olsaydım Sensiz kaldırımlara nice güzel can düştüm Yarılan göğsümüzden umutlar bir can düştü. Yağmur kaybettik bütün hazinesini ceddin. En son avucumuzdan ince ve mercan düştü. Dolaşan ben olsaydım savenin damarında. Tablosunu yapardım yıkılan her kulenin. Ebedi aşka giden esrarlı yollarında senden bir kıvılcımın, Süreyya bir şulenin, Tarasaydım Bengisu fışkıran kâkülünü, On asırlık ocağın savururdum külünü. Bazen kendine aşık deli bir fırtınaydım, Fırtınalar önünde bazen bir kuru yaprak, Uğrunda koparılan bir başta ben olsaydım. Sensizlik depremiyle hancı düştü, han düştü, Mazluma sürgün evi, zalime cihan düştü, sana meftun ve hayran Sana ram olanlara Bir bela tünelinde ağır imtihan düştü Firakınla kavrulur çölde kum taneleri Ahuların içinde sevdan akkor gibidir Erdemin bereketin doldurur haneleri Sensiz hayat toprağın sırtında ur gibidir Şemsiyesi altında yürürsün bulutların Sensiz yükü zehirdir en güzelim batların, devlerin esrarını aynalara sorsaydım, çözülürdü zihnimde buzlamış düşünceler, okşadığın bir parça kumaşta ben olsaydım. Sensiz tutunduğumuz dallardan yılan düştü, İlkin karardı yollar, sonra heyelan düştü, güvenilen dağlara kar yağdı birer birer, sensizlik diyarından püsküllü yalan düştü. Ayrılığın bağrımda büyüyen bir yaradır Seni hissetmeyen kalp kapısız zindan olur Sensiz doğrular eğri, beyaz bile karadır Sesini duymayanlar girdabında boğulur Ana rahminde ölür, sensizlikten bir cenin Şaşkınlığa açılır gözleri, görmeyenin Saatlerin ardında hep kendimi aradım bir melal zincirine takıldı parmaklarım Yeryüzünde seni bir görmüş de ben olsaydım Sensiz ufuklarıma yalancı bir tan düştü Sensiz kıtalar boyu uzayan vatan düştü Bir kölelik ruhuna mahkum olunca gönül Yüzyıllardır dorukta bekleyen sultan düştü Nefesinle yeniden çizilecek desenler Çehreler yepyeni bir değişim geçirecek Aydınlığa nurunla kavuşacak mahzenler Anneler çocuklara hep seni içirecek Yağmur seninle biter susuzluğu evrenin Sana mümindir sema Sana muhtaçtır zemin Damar damar seninle Hep seninle dolsaydım Batılı yıkmak için kuşandığın kılıcın Kabzasında bir dirhem gümüşte Ben olsaydım Kardeşler arasına heyhat Su izan düştü Zedelendi saduyu körleşen izan düştü Şarkısıyla yaşadık yıllar yılı baharın insanlık bahçemize sensizlik Hazan düştü Yağmur Seni bekleyen bir taşla ben olsaydım Çölde seni özleyen bir kuşla ben olsaydım Dokunduğun küçük bir nakışta ben olsaydım Sana sırılsıklam bir bakışta ben olsaydım uğrunda koparılan bir başta ben olsaydım bahiradan süzülen bir yaşta ben olsaydım okşadığın bir parça kumaşta ben olsaydım senin için görülen bir düşte ben olsaydım yeryüzünde seni bir görmüşte ben olsaydım senin visalinle bir gülmüşte ben olsaydım sana hicret eden bir kureyşte ben olsaydım damar damar seninle hep seninle dolsaydım Batılı yıkmak için kuşandığın kılıcın kabzasında bir dirhem gümüşte ben olsaydım.